Dikkat! Bu bir soygun ama bildiğin türden değil. Burası Amerika değil, bir film seti hiç değil. Burası Türkiye ve bu da gerçek bir olay. Amerika filmlerini aratmayan kusursuz bir ekip var karşımızda. Yüzlerce kiralık kasa ve yerin altından kimseye fark ettirmeden kazılmış metrelerce bir tünel. Ne bir kamera kaydı, ne bir tanık, ne de bir iz. Geriye kalan delinmiş bir zemin, toprak yığınları ve açılmış kasalar ve yerde bıraktıkları küçük bir pusula. Biz buradayız der gibi. Türkiye'de bugüne kadar yaşanmış en kusursuz banka soygunlarından biri. Ziraat Bankası Balgat Şubesi soygunu. Başlamadan önce videolarımız için gerçekten büyük emek sarf ediyoruz. Bizlere abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar olaya dönersek. Bu olay muhtemelen yıllardır kimsenin tam olarak çözemediği bir suçun izlerini taşıyor. Tarihi geri alıyoruz. Yıl 2008. Aylardan Temmuz ayı. Yer Ankara, Çankaya, Balgat bölgesi. Şehrin canlı, yoğun, göz önünde bir semti. Tam da böyle bir yerde kimsenin duymadığı bir yeraltı çalışması nasıl olur? Hedef ise bir apartmanın zemin katındaki Ziraat Bankası. Alt katta ise kiralık müşteri kasa odası bulunmakta. Para, altın, belge kim bilir. Aranızda daha öncesinde banka kasası kiralamış kişiler vardır. Eğer ki bir bankadan kasa kiralıyorsanız o kasanın içerisine sizin haricinizde hiçbir erişim ya da hiç kimse, banka müdürü dahil, içerisine ne koyduğunuzu ne sakladığınızı bilemez. Hatta bundan kaynaklı banka kasaları sigortalanamaz. Çünkü içerisinde ne olduğu bilinmez. 7 Temmuz 2008 Pazartesi sabahı apartman yöneticisi Kazım Karadoğan garaj girişinde garip bir toprak yığını fark ediyor. Ne bir kazı var, ne bir inşaat, ne de bir belediye çalışması. Ve sonrasında Kazım Karadoğan polise haber veriyor. Banka yetkilileri polis tarafından ifadeye alınıyor. Polis ekipleri şubenin kasa katına iniyor. Ama kasaya gittiklerinde polisler kapıyı açamıyor. Baktıklarında kilit mekanizması dışarıdan gayet aslında sağlam görülüyordu. Ama içeriden bir müdahalede bulunulduğu belliydi. Hırsızlar belli ki fark edilirse diye zaman kazanmak istemişlerdi ve sonrasında kapıyı açılabilecek teknik ekipler çağrılıyor. Ve teknik ekipler geldiğinde uzun uğraşlar sonucunda kapı açılıyor ve hayatlarında hiç unutamayacakları bir sahne görüyorlar. Zemin delinmişti ve her yer topraktı. Toz duman, metal kırıkları, açılmış kasalar ve yerde duran bir pusula vardı. Haber kaynakları farklı şekilde farklı rakamlar söylüyor ama kabaca 300 civarı kasa olduğunu biliyoruz içeride.
Ama içlerinden sadece 11 tanesi açılmıştı. Yani rastgele değil. Hırsızlar hangi kasayı açacağını çok iyi biliyordu. Hedefler daha öncesinde seçilmişti. Peki 300 adet kasa varken neden bu 11 adet kasa açılmıştı? Para çalacaksanız daha fazlasını deşifre edebilirsiniz. Ama bir evrak, bir hard disk ya da bir gizli belge arıyorsanız nokta atışı yaparsınız. Bu 11 kasayı açan kişi çok hızlı bir şekilde diğer kasaları açıp içerisindeki belgeleri ya da paraları toplayabilirdi. Gelelim en enteresan olaya. Zeminden delinmişti. Yani girişten, alttan. Polis inceleme sırasında bir fener alıyor eline. Sonrasında deliğe girmeye çalışıyor ve tüneli takip etmeye başlıyor. Yaklaşık sadece en fazla 30 metre gidebiliyor ileriye. Sonra tünel daralıyor. Toprağın yığıldığını fark ediyor. Çünkü iskele parçalanmıştı ve polis ekipleri geri dönmek zorunda kalıyor. Hırsızlar tünelin bir kısmını bilerek çökertmişlerdi. Yani iz takibi yaptırmamak adına. Polisler gaz bombası da deniyorlar ama duman çıkamadığı için tekrar tünel gazla doluyor. Sonra tazikli su ile tekrar bu tüneli açmaya çalışıyorlar. Akıntı yolu gösterir diye düşünüyorlar aslında ama ondan da bir sonuç alınamıyor. Tünelin diğer ucu sanki yok gibiydi. Çalışmaların ertesi sabahı bankanın çevresi işaretlenmiş bir şekilde her yeri çembere almışlardı. Ancak bu süreçte bu olay Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşmüştü bile. Acilen ekiplerin bu sorunu çözmesi, arkasındaki meçhul failleri bulması gerekiyordu. Bankanın tüm çevresi işaretlenmişti. Mühendisler altyapı haritaları, kanalizasyon planları tamamen masaya yatırıldı. Bu bölgede, bu bankada daha önce çalışmış, hatta inşaatında dahi yer almış kim varsa polisler tarafından hemen hızlı bir şekilde sorguya çekildi ve bankaya girişi olan bütün olası giriş noktaları belirlendi. Arka sokakta boş bir arazi ve ortasındaki kanalizasyon kapağı bir kişinin dikkatini çekiyor ve hemen ardından polis ekipleri bölgede kazıya başlıyor. Kanalizasyon kapağını açıp kazıyı yaptıktan sonra bingo, tünelin başlangıcıydı. Tünelin başlangıcı kanalizasyonda olduğunu polis ekipleri anlamıştı. Ve bu konuyla ilgili birçok haber ve içerik gördüm. Ve her birinde rakamlar değişiyordu. Ama ortak senaryo şöyle. Hırsızlar önce kanalizasyon hattını kullanmış, yaklaşık yüzlerce metreyi bulan bir yeraltı ilerlemesi yapmışlardı. Oradan da ayrılıp banka yönüne özel bir tünel kazmışlardı. Bazı kaynaklarda bu 55 metre, bazılarında ise daha uzun olarak belirtilmişti.
Tünel yer yer 3 metre derinlikte dar kesitliymiş. 90 derecelik dönüşlerle tam kasa odasına yönlendirilmiş milimetrik çalışmalar yapılmıştı. Muhtemelen lazer veya yüksek doğruluklu teknoloji aletleriyle yapılmıştı. Bazıları GPS ile ön işaretleme yapmış. Ama şöyle bir gerçek var. Yer altında GPS çalışmaz. Ama yüzeyden işaretleme ile belki projeksiyon yapılabilir. Ve bu tünelin içinde birkaç tane daha hırsızlara ait malzeme bulunuyor. Ahşap kolonlar, küçük el arabaları, eldivenler, levye, kazı aletleri ve sesleri susturmak için pamuk, halı ve battaniye de bulunuyor. Bu hırsızlar metan gazını bile hesaplarını yapmışlardı. Oksijen tüpleri ve maskeleri de orada, yani polis ekipleri tarafından bulunmuştu. Bunlar sıradan gecekondu hırsızları değildi. Bunlar yeraltı mühendisliği üzerine kurulmuş profesyonel bir ekipti. İddialara göre ekip darbeli aletlerin metal yüzeylerini pamukla sarıp titreşimi ve sesi bastırmış. Ayrıca tünel içlerine halı ve battaniye serilmişti. Çıkan toprak kanalizasyona ve seçilmiş ara noktalara da bir şekilde dağıtılmıştı. Bir de zamanlama var. Bazı haberler kazı çalışmalarının Euro 2008 maç gecelerine denk getirildiğini öne sürdü. Herkes maçı izlerken sesler bu şekilde maskeleniyordu. Odaya girdiklerinde kasa odasına girenlerin ilk gördüğü şey yerde bir pusula vardı. Bu pusula rastgele mi düşmüştü yoksa geride bırakılmış aslında bir imza mıydı? Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Böyle deneyimli, böyle profesyonel bir ekibin böyle yanlış bir harekette, hatalı bir harekette bulunabilmesi biraz şüpheli olurdu. Demek ki bu pusula bilerek bırakılmış aslında bir imzaydı. Bu pusula kriminal incelemelere gönderilmiş. Yer altında çalışabilen özel tip bir model olduğu, ülkeye sınırlı sayıda girdiği ve askeri ve özel operasyonlarda kullanılan ekipmanlarla benzerlik gösterdiği yönünde bilgiler yer aldı. Resmi, herkese açık bir teknik rapor hiçbir zaman yayınlanmadı. Ama olayın gizemini büyüten unsurlardan biri de her zaman akılda kalan pusulaydı. Şimdi diğer büyük soru ise bankanın kiralık kasa odasında alarm yok muydu? Hareket sensörleri, darbe sensörleri, hatta ısı sensörleri. Eğer bu sensörler yoksa çok büyük bir ihmal vardı. Eğer ki varsa ve devre dışı bırakıldıysa bu sefer de aklımıza şu soru geliyor. İçeride bu ekibe yardım eden kimdi? Polisin diğer üzerinde durduğu senaryolardan biri ise soygundan önce sahte kimlikli kasa kiralayarak içeri girip keşif yapmış olabilirlerdi. Kasa odasının yerini, duvar kalınlıklarını, güvenlik devrelerini hatta zemin altındaki boşluğa kadar öğrenmiş olabilirlerdi. Bankada çalışan tüm personel bu konu hakkında sorgulandı. Ama herhangi bir şüpheli bir ifade bulunamadı. Ama içeriden bilgi almadan bu kadar nokta atışlı tünel açmak neredeyse imkansızdı ve soruşturma sonrasında genişletildi. Polis çalınan 11 kasanın sahiplerine ulaşmak istedi. Fakat bankacılık gizliliği ve prosedürler ve savcılık izinleri tamamlanmadan bu işleme izin çıkmadı ve bundan kaynaklı süreç çok uzamıştı. İzinler alınıp incelemeler başlandıktan sonra çalınan kasalardan bazılarının sahte isimlerle kiralandığı ortaya çıkmıştır. Yani sahte kimliklerle, hatta bazı raporlarda şu ifade yer aldı. Açılan 11 kasadan 8'inin sahibi bulunamamıştı. Çünkü sahte kimlikle açılmıştı bu kasalar. Diğer 3 kasada ise değerli metaller ve para olduğu bildirildi. Bu kasaların içerisini yine altını çiziyorum ki kimse ne olduğunu bilemez. Sadece sahibi, kasanın içerisine ürünü yerleştiren kişi bilebilir. Toplam parasal karşılığı haberlerde çok değişken ama güncel değere uyarlanırsa milyonlarca lirayı bulabilecek tutarlardan söz ediliyor. Belki bu da gerçek değildi. Belki gerçekten çalınan para değildi. Peki ya kaydı olmayan kasalarda ne vardı? Soygunun yaşandığı dönem Türkiye ağır bir siyasi sarsıntıdan geçiyordu. Ergenekon soruşturmalarının başladığı bir dönemdi. Üst düzey askerler, bürokratlar, gazeteciler gözaltında, belge aramaları, medya gündemi patlamış durumdaydı. Olayın ardından basında şu görüş yer almıştı. Balgat'ta açılan yani seçilmiş olan kasalar Ergenekon sanıkları ya da soruşturma kapsamında olan diğer isimlerle bağlantılı olabilir miydi? Savcıların MASAK ve BDDK'ya belirli isimlerin Ziraat Bankası'nda kasaları olup olmadığına dair haberler yayınlandı. Teori ise şuydu. Kasalarda kritik belgeler saklanıyordu. Birileri bu belgeleri ele geçirmek ya da daha güçlü ihtimalle yok etmek için tünel kazmıştı. O dönemin yargı atmosferini hatırlayanlar yıllar sonra olaya bakıp FETÖ döneminin gölge operasyonları şeklinde yorumlar yapıyordu. Dosya neden hızla ilerlemiyordu? Neden bazı izinler bu kadar gecikiyordu? Ve niye soygun bu kadar profesyonel bir ekip tarafından yapılmıştı? Bu soyguna kimler göz yummuştu? Ancak bunlar geriye dönük yorumlardı ve resmi kanıtların çoğu kamuya açık değildi. Şimdi size enteresan bir şeyden bahsedeceğim. Londra 1971 Baker Street soygunu. Bu olay Balgat soygununa o kadar benziyordu ki ikisini bilen herkes aynı planın bir kopyası gibi olduğunu söyledi. O soygunda da yer altından bir tünel kazılmış, kiralık kasalar hedef alınmıştı ve belgeler çalınmıştı. Baker Street olayı yıllar sonra The Bank Job filmiyle beyaz perdeye taşındı.
Film 2008'de Türkiye'de vizyona girdi ve Balgat soygunu da aynı yıl yaşandı. Bu kadar benzerlik tesadüf müydü? Yoksa plan gerçekten filmden ilham mı almıştı? Kesin bir kanıt yok ama paralellik izleyenin hafızasına kazınıyor. Haberlerde rakamlar hep farklıydı. 50 kasa diyen de vardı, 300 kasa diyen de. Ama en çok tekrarlanan bilgi şuydu: 300 kasadan sadece 11'i açılmıştı. Çalınan toplam değer ise dönemin parasıyla yaklaşık 200.000 TL olarak geçiyor. Bugünkü karşılığı milyonları bulabilir. Ama anlaşılan asıl hedef belli ki kasalardaki gizli belgelerdi. O kasalarda ne vardı? Kimin kasasıydı? İşte asıl soru bu. Parmak izi yoktu, eldiven kullanılmıştı. Kamera kaydı yoktu. Kasa odasındaki kameranın çalışıp çalışmadığı bile belirsizdi. Tünel hatları takip edildi ama çoğu bölüm çökmüş veya bilerek çökertilerek izler silinmişti. Soruşturma, asayiş, organize, istihbarat ve terör birimleri tarafından ortak bir şekilde yürütüldü. Ama sonuç, hiç kimse yakalanamadı. Somut bulgu yoktu. Dosya 2009 civarında da kapatıldı. Çalınan kasaların sahiplerinden bazıları hala daha ortaya çıkmadı ve böylece bu olay Türkiye'nin en kusursuz banka soygunlarından biri olarak tarihe geçti. Şimdi akıllardaki büyük soru: bu soygunu kim yaptı? Eski askeri eğitimli bir ekip mi? Yeraltı inşaatında uzman bir grup mu? Organize suç örgütü mü? Yoksa karanlık bir istihbarat operasyonu mu? Belki de sadece çok iyi hazırlanmış bir hırsız çetesiydi. 18 yıl geçti ama hala çözülemedi. Belki şu anda bu videoyu izliyor, vay be hala konuşuluyoruz diye gülüyorlardı. Belki de hiç açığa çıkmadıkları için içten içe pişmanlık duyuyorlardır. Kim bilir? Türkiye'nin ilk büyük banka soyguncusu Necdet Elmas gibi beni yakalayamadınız diye bir telefon bile etmek istemiş olabilirler. Balgat tünel soygunu sizce para için mi yapıldı? Yoksa belgeler için mi? Yoksa tamamen bir istihbarat oyunu muydu? Yorumlara yazın, elinizde ek bilgi, duyum, haber kesiti varsa tarafımızda paylaşın. Belki birlikte yeni bir iz buluruz. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz sizler de artık ekibin bir parçası oldunuz demektir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi dosyayı açalım siz seçin. Kendinize iyi bakın. Karanlıktaki dosyalarda görüşmek dileğiyle.